Bir olumluluğu.
Bu arada hocam İYİ Parti liderinin de bir paylaşımı var. Onu da hemen ekrana getirmişken ileteyim. Sonra da devam edelim. Bugün 6 siyasi partinin genel başkanları olarak zengin, güçlü ve mutlu Türkiye için hedeflerimizi ve gündemi değerlendirdik. Tüm genel başkanlara teşekkür ediyorum. Hiç kimse merak etmesin diyor. 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak vurgusunu bir kez daha yaparak.
Şimdi bu vurgu da çok önemli çünkü yine sabahki açıklamada gerekirse kendi adayımızı çıkarırız söz de vardı. Hani ben açıklamanın içeriğine girmek istemiyorum. Konuşmak istediğim bir konu da değil açıkçası. Hiç hoş değil ama kendi adayımızı çıkarırız vurgusu kendi yüksek yetkililerinden geldiği için İYİ Parti'nin Sayın Meral Akşener'in 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak sözü çok önemli. O zaman demek ki şunu anlıyoruz. Evet, bir ortak aday da eninde sonunda buluşulacak.
Ki ortak aday vurgusunda çok sık yapan isimlerden biri İYİ Parti lideridir. Diyor ki ya 2018'de biz bunu yaşadık, tecrübe ettik diyor yani.
Der, evet. Kendi söyledi, evet.
Dolayısıyla biraz genel başkanın söylemiyle de çelişen bir söylem gibiydi o yani kendi adayını söylüyor.
Evet, zaten çok şaşırtıcıydı yani içeriği ama hani Meral Hanım her zaman söylüyor Sayın Akşener ama bugün daha da önemli yine metinde de bulunması.
Evet. Altını çizmesi.
Ben yine aynı şekilde başörtüsü meselesinin daha somutlaştığını görüyorum. Şimdi daha evvelki metinde anayasal düzenlemeyi biz de destekliyoruz fakat içeriğine yönelik değişiklik arzumuz var denilmişti.
Evet.
Bu bağlamda açıkçası getirdikleri önerinin, yani AK Parti'nin getirdiği önerinin özgürlükçülük namına hiçbir şey, yani kadının özgürlüğü namına bir şey taşımadığını ve çok yanlı ve kısıtlayıcı bir metin olduğunu hepimiz gözlemleyebiliyorduk.
Evet.
Bu metin üzerinde hani olur da bizi buna seçimde bize karşı kullanırlar diyerek bir destek sunarlar mı acaba diye bir tereddütümüz vardı. Anladığım kadarıyla bu metinde bu netleşmiş artık. Yani ben destek sunmayacaklarını görüyorum.
Evet, buna destek vermeyecek diyebiliriz herhalde.
Çünkü artık bu biraz daha net. Yani bir öncekinde biraz daha hani bizi söylediklerimiz olursa olabilir, destek sunarız gibi bir durum vardı.
Özellikle İYİ Parti yaptığı açıklamalarda öyle bir yan vardı.
Evet, evet'e eğilimliyiz gibi.
Evet, ama bu bir de şu da var. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki genel kanaatin, özellikle iki milletvekilinin, yani Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Ali Mahir Başarır'ın dokunulmazlık dosyasının aynı gün meclise getirilmesiyle zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki genel kanaat birlikte anayasa hiçbir şekilde ama konu ne olursa olsun yapılmaması yönünde olduğunu farkındaydık yani. Ama burada dediğiniz gibi İYİ Parti eğer ki birlikte davranmayı tercih etseydi bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok yanlış bir durumda bırakabilirdi.
Evet.
Savunmasız bir durumda bırakabilirdi. Birlikte hareket etmeleri çok önemliydi bu meselede.
Buradan görüyoruz ki bu bir masanın kararı. Bu çok daha olumlu bir süreç diyorum ve ben çok da fazla kullanabileceklerini düşünmüyorum. Referanduma gitmezse. Tabii orada HDP de var biliyorsunuz. Gerçi HDP de herhalde hayır diyeceğiz dedi ama bir tabii.
Tabii tabii, görüşmelere katılmadı bile o. Yani komisyona bile katılmadı HDP.
Komisyonda katılmadılar.
Tabii yani onlar zaten hayır diyecekler. Dolayısıyla hani bir 30 küsür vekili bulmaları herhalde çok mümkün değil. Dolayısıyla da referanduma gitmeyecek diye düşünüyorum. Ama referanduma giderse her türlü kullanırlar. Bu bir gerçek yani bu.
Bulamazlarsa gidecekler.
İşte 360 ile 400 arası
Ha.
360-400 arası.
ya, 30 bulursa 360'ı görüyor ve referanduma gidiyor.
Bulamayacak. Tabii doğru.
Tabii işte onu bulamayacağını düşünüyoruz ama kapalı oylama olacağı için hani
Doğru. Tabii tabii.
360'ın altı olursa tabii orada da gündemden düşmüş olacak demektir.
tabii öyle bir durum var ve bir daha da gündeme getiremezler. Yani o öyle hani kullanılabilir olduğunu düşünmüyorum o saatten sonra.
Meydanlarda kullanabilir mi diye belki işte soru işareti. Bu arada Ahmet Davutoğlu'nun da paylaşımlı Gelecek Partisi Genel Başkanı, o da diyor ki gecenin en karanlık anı şafak sökmeden önceki, az önceki andır diye de ifade ediyor. Diğerlerine otokratik iktidarı gönderme isteğinden, arzusundan bahsediyor ve demokratik bir süreç, birlikte inşa edeceğimiz bir demokratik iktidar vurgusu yapmakta. Bugünkü ev sahibimiz Sayın Meral Akşener başta olmak üzere ben değil biz anlayışıyla hareket eden tüm genel başkanlara teşekkür ediyorum diyor. Herhalde artık <laughs> yani gözlerim ilerlemiş okuyamadığıma göre hocamla bir yardımcı olsam mı olmasam mı diye arada derede kaldım çünkü.
Yok ben evet okuyacaktım ama <laughs> hadi dedim.
<laughs> Fark ettim hocam. Neyse okuduk ama anladım yani. Onu da söyleyeyim. Diğer liderlerden de mesajlar gelirse onları da iletiriz. Başörtüsü mevzu Necdet Bey şöyle sorayım aslında. Evet artık yani 360'ın altında kalırsa evet düşecek meclisin gündeminden ama iktidar bunu tırnak içinde yine öyle sorayım satmaya çalışabilir mi?
%100. Yani burada hiçbir tereddüt ya satabilir mi?
Satabilir mi?
Satamaz. Bakın Türkiye değişti. Türkiye dünkü Türkiye değil. Her alanda değişti. Yani klasik muhafazakar tanımı bile başka bir yere doğru evrildi. Yani aynı şeyleri söyleyerek yeni sonuçlar alabilme şansı yok. Yani inanç üzerinden, kimlik üzerinden etkisi var mı? Var.
Hı hı.
Karşılığını bulduğu geniş bir toplumsal kesim var mı? Var ama düne göre gerçekten daralmış durumda. Yani Türkiye'nin sosyolojik yapısı değişiyor. Kentleşme ciddi biçimde artmış durumda. Yani sonuçta 21 yıllık bir iktidardan bahsediyoruz. Yani bundan 20 yıl önce söylemleriyle bugünkü söylemleri aynı değil. Mesela Türkiye bazı işlerden yoruldu. Ben eminim kendi seçmeninde yoruldu. Klasik 28 Şubat söylemi, Gezi söylemi, işte darbe söylemi, başörtüsü söylemi, kimlik meselesinde Kılıçdaroğlu'na yönelen söylemlerin dünkü karşılığı olma şansı yok. Ama kullanır mı? Kullanır. En önemli Cumhur İttifakı'nın ya da Erdoğan'ın en önemli hamlelerden biri de 3. sandık olabilir mi?
Heh, evet.
Di. Yani şu anda en azından mecliste grubu olan 3 partinin, yani CHP, İYİ Parti ve HDP'nin ortak refleks göstermesi, İYİ Parti ile CHP'nin doğrudan çalışıyor olması, Saadet Partisi'nin de içinde yer aldığı bir ittifakta bildiriye yansımış olması, bunu kullansalar da eski etkisinin olmayacağını söylemek mümkün. Yani dünkü karşılığı olmaz. Ama Erdoğan'ın da AKP'nin de en tipik özelliğine mağduriyet üzerinden yürütme. Yani şimdi 21 yıldır yani ülkeyi yöneteceksin. Hatta 94'ten bile almak mümkün. Yani İstanbul Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediyesi'nden bile almak mümkün. 29 yıl yapıyor.
Tabii öyle bakarsak.
29 yıl yönetip mağduriyet edebiyatı üzerine bütün tezlerini oturtturmak kolay bir iş değil. Ama AKP bunu yapmaya devam ediyor.
Bu, yani 21 senenin ardından yeter söz milletin diyebiliyorlar yani düşünüyorum.
Burada belki temel şey, tabii. Evet. Ya burada belki temel yaklaşım şu. Yani bir dönemler çok tartışıldı Türkiye'de. Bir dönemler değil mi? Yani uzak bir geçmiş olarak söylemiyorum. Yani bu bildiri açısından da öyle bakmak lazım. AKP'nin ne söylediği ya da ne söyleyeceği önemli değil. Önemli olan sizin ne söyleyeceğiniz. Yani Türkiye'nin altılı masanın böyle bir şeyi yapması lazım. Yani çekim merkezi olabilmenin yolu yeni şeyler söylemekten geçiyor. Erdoğan ve AKP Türkiye'de statükoyu temsil eden en tipik partidir bugün. Statüko dediğimizde eğer statükonun temsilcisini konuşacaksak AKP'dir bu. Yani hep CHP CHP denir ya. Vesayet açısından da vesayetin de sembolü AKP'dir.
Evet.
Şimdi statükonun ve vesayetin sembolü AKP ile o söylemler düzeyinde bir tartışmaya girmek her halükarda karşı tarafı yorar, kaybettirebilir. Bu nedenle ki yarının Türkiye'si vurgusunu ben çok önemsiyorum.
Evet.
Altılı Masa'nın yarını ya da Millet İttifakı, yani bugün de sıklıkla şimdi konuştuk.
Artık Millet İttifakı diyoruz galiba.
Millet İttifakı ki doğru bir iş zaten. Yani altılı masa kavramı bile doğru bir kavram değil. Yani farklı biçimlerde kullanılıyor olsa da yani Millet İttifakı'nın yeniye dair bir şey söyleme şansı var.
Çok doğru.
Yani hani neredeyse kalıp olarak oturdu. AKP'nin yeniye ve yarına dair söyleyebileceği yeni bir şey yok. O yüzden de Erdoğan döne dolaşa demin söylediğim örnekleri artı klasik icraatları anlatıyor. Şimdi burada yeni söyleyecek olan sizsiniz. Yani Millet İttifakı'dır. Millet İttifakı'nın bunu söylüyor, bu yenileri söylüyor olabilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin en önemli sıkıntılarından bir tanesi bu, aslında dünyada da bir şöyle tartışılır. Dünyada da bir dünya içinde geçer. Dünyadaki seçimlere baktığımızda benzer şeyler var. Neredeyse argümanlar, tezler üst üste oturmuş durumda ve bloklar yarışıyor. Yani Brezilya'da Lula ile Bolsonaro yarıştığında Bolsonaro'nun tezleri aslında Erdoğan'ın şu anda söylediklerinin Türkiye'ye Brezilya'ya uyarlanmış hali.
Uyarlanmış hali gibi, doğru. Evet.
Şimdi burada yeni şey söylemek şu, yani bildiriye de baktığımızda yani bir takım başlıkların önemi var mı? Var. Yani o anlamıyla önemsemek gerekiyor. Hukuk vurgusu da önemlidir. Yani burada altı çizilen en önemli şeylerden bir tanesi hukuksuz, kanunsuz ve başıbozuk.
Evet.
Yani bunlar önemli şeyler ama burada senin nasıl bir Türkiye hayal ettiğini anlatman lazım. Yani bana göre Millet İttifakı'nın yani adımlarını hızlandırmadan kastım da biraz o ya da benim beklentim. Yani orada çekim merkezi olabilmek için senin yarının Türkiye'sinin hayalini yaratman lazım. Yani hukuksuz bir Türkiye yerine hukukun nasıl işleyebileceğini anlatman lazım.
Pozitif bir kampanya yapmak.
Pozitif tabii. Yani bu aslında tuttu mu tuttu.
Evet.
Yani sonuçta özellikle 2019 seçimlerindeki o yaklaşım tuttu. Bugün de yani bu bildiride şunu gördük bir kez daha. Yani Elfin Hanım vurgu yaptı. Yani bugün adaylık meselesinde İYİ Parti içinden çıkan açıklama doğru bir soru işareti yaratmıştır. Biz birlikteyiz ve birlikte yürümeye devam ediyoruz. Şimdi biraz da istim arkadan geliyor. Eminim diğer genel başkanlar da yapacaktır. Yani Akşener teşekkür mesajı yayınladı.
Bu arada Gültekin Uysal da bir açıklama yapmıştı galiba. Hemen onu da ekrana getirelim.
Öyle mi?
O da sosyal medyadan
Yani Davutoğlu biraz daha el yükseltti. Yani açıklamasında el yükseltmiş durumda ve şey mesajı veriyor.
Demokrasi İttifakı diyor.
Bir aradayız, yürüyoruz, bu işi büyüteceğiz diye.
Evet, demokratik bir iktidardan bahsediyor. Türkiye'yi adalet ve demokrasiyle buluşturarak refah üreten ve kalkınan, yaşanabilir bir ülke haline getirmek, herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye'ye ulaşmak hedefiyle ortaya koyduğumuz irade güçlü bir şekilde varlığını sürdürüyor demekte. Gültekin Uysal, Demokrat Parti liderinin sözleriydi.
Ya
Temel Karamollaoğlu, Saadet lideri de diyor ki yeter söz milletindir.
tamam.
Bugün gerçekleştirdiğimiz toplantımıza ev sahipliği yapan Sayın Meral Akşener başta olmak üzere değerli genel başkanların her birine teşekkür ediyorum demekte. Yeter söz milletindir. Millet İttifakı da olunca tabii bunu bir kez daha slogan olarak artık aldılar. Yani zaten kullanılıyordu aslında zaman zaman, ben hep hatırlatıyorum da, yani Sayın Akşener'in de konuşma metinlerinde yeter söz milletindir ifadesi ara ara kullanılıyordu. Artık tamamen Erdoğan'ın yeltenmesi üzerine elinden aldılar hep birlikte galiba.
Evet, buraya doğru. Yani